Bunu biliyorum. Her gördüğünü biliyorsun.
Bizden kaçamazsın Saitama.
Ama sana ihtiyacım olduğunda seni bulamıyorum.
Kaçmaya ihtiyacım olduğunu kim söyledi?
Kedi. Listeden çocuklar, bir kedi tüyü bulmam gerekiyor. Son zamanlarda burada bir kedi bulduğumuzu keşfettik. Bakın onu çekmek için ne buldum.
Oh.
Kedi maması. Hepsi benim kedi.
Bu bana son vuruşun olsun da.
Bakın ona yemek veri öğrenir.
Lan.
Evet.
Alina ne yapıyor? Kedi postası mı yapmak istiyorlar? Bu korkutucu.
Sen
Bu kesinlikle iyi bitmeyecek. Hazırlanmak gerekiyor.
sen ne yaptın dedin oğlum?
Arkadaşlar, şimdi çok önemli bir toplantıya gidiyorum.
Sen ne yaptın?
Yanımda ol ki daha az korkayım.
Tilkiye ne yaptın lan sen?
Boy size gelebilir miyim? Siz de burada olduğunuzu gösterin önemli değil mi? Sizi tekrar rahatsız ettiğim için üzgünüm. Ama size bakabilir miyim? Çok önemli bir işim var. İşte kitabınızda bulduğumuz tarif. Ona bir kedi kuyruğu daha lazım. Bunu nereden alabileceğimi hiç bilmiyorum. Belki sizde vardır.
Oo, bende her zamanki gibi her şey var.
Ay.
Kedinin kuyruğu hep yanımda. Ve parayı getirdin mi?
Bu videonun altında çok fazla beğeni var. Bakın orada zaten videonun altında elli bin beğeni var.
Hayır, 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 artık böyle çalışmıyoruz. Şimdi yorumlara ihtiyacım var. Mesela on bin diyelim.
on bin yorum mu? <laughs> Önceden beğenilerle alışveriş yapabiliyordunuz. Yanımda sadece beğeni getirdim. Çocuklar sizin için sadece beğenileri topladılar.
Şirketin kuralları biraz değişti. Şimdi on bin yorum istiyorum.
Kaç.
E, tamam. Arkadaşlar videonun altına acilen yorumlara ihtiyacım var. Ve mümkün olduğunca çok olsun. on bin yorum yapalım. Hadi şimdi toplayalım. Yorum yapmak çok kolay, bakın. Videoyu küçültün ve yorumlara buradan tıklayın. Buraya yorum metnini giriniz. Buraya herhangi bir metin yazın. Ve emoji de ekleyebilirsiniz.
Ay.
Ve gönder butonu.
Dinlenmek çok güzel olacak.
Şu uçağı görüyor musunuz? Tamam, yorum eklendi.
Sen dinlenmeye mi kaçtın?
Eğer hemen şimdi bir yorum yazarsam bu yorum doğrudan bu videoya gelecek.
Saitama tam arkamızdayken. Ben de geliyorum.
Oh, hey işte.
Saitama tam arkamızdayken dinlenmeye mi kaçtım? Çok iyi bir fikir. Hadi.
Yakaladım. Bu harika. Videonun altında. Teşekkürler arkadaşlar.
Uçalım.
Sanırım şimdi kuyruğu alıyoruz. Yorumlar zaten videonun altında olması gerektiği gibi.
Ah kafam.
Hayır, böyle değerli bir kuyruk için bu yeterli olmayacak.
Hem aa, burada duvarlar da varmış.
Tamam. Arkadaşlar hadi biraz daha sıkı çalışalım.
Bizim nereye gittiğimizi göremeyecek demektir burada.
Yorumlarda satıcının harika olduğunu bile yazabilirsiniz. Onun kesinlikle bu kuyruğu bize vermeyi kabul etmesi için.
Saitama uçuşu.
Haydi bakalım.
İşte böyle. Bunu videoya da eklemelisin. Şimdi kesinlikle başaracağız. Şimdi iyi mi?
Niye?
İşte şimdi iyi ve birçok yorum var. Beni övdüğün için çok teşekkür ederim. Tabii ki Rusçayı pek iyi bilmiyorum. Ama hakkımda güzel şeyler yazıldığında bunu anlıyor ve takdir ediyorum.
Ben pasta yapmam gerekiyor diye soramayacak mıyım?
Ay, gelin lan buradan.
Tamam, sonra görüşürüz satıcı, hadi. Bulabildiğim her şeyi aldım. Balık ve kedi kuyruğu. Her şey reçeteye uygun.
Bu bizim kedi mi? Nereden buldun?
Ama sanki...
Yardım. Lan galiba canı yandı. Ben adamın yanına, ben Saitama'nın yanına gidiyorum. Beni de bekle kardeşim. Bizi camdan kaçtı zannetmiş olabilir. Koş Saitama'nın yanına. Saitama düşmanımız olsa da ona yardım etmeliyiz. Aa, kardeşim.
Yeni Gillette Pro Glide. En iyisi olmak isteyen
Kardeşim düşüyor.
on bir on birde MediaMarkt'ta gel.
Çekil. Sen vermeni istemiyorum ya.
Alışverişini
Ya.
Mağazadan hızlıca teslim al.
Yardım edin, düşüyorum.
Ama sen kendini nereden çıkardığımı biliyorsun. Neden soruyorsun?
Bu bizim kedimiz. Son iskeleti.
Ah!
Tamam iskelet. Tamam, şimdi yapacağım.
Hoppala. Yemeğimizi mikrodalga fırına koyuyoruz.
Bacağım çok acıyor. Onu kurtaramadım.
Ha, altı yüz altmış altı saniye.
Ne?
Anladım. Gidiyoruz.
Saitama.
Wow. Hadi onu hemen yiyelim mi?
Hadi herkese eşit bir parça keselim ve sonra yiyelim.
Sonra bir
Benim hatam değil.
Bu.
Krosonu seviyorum.
Ve bu kompot. O çok eğlenceli. Ama bu kedinin ismi ne? Kedimizin adını hatırlıyor musun?
Genellikle kuruş ve patatesler.
Arkadaşlar, içinizden biri bu kedinin adını biliyorsa lütfen yorumlarda adını yazın. Ve size küçük bir hediye vereceğim. Galiba onun adı şeker gibi bir şey mi? Umarım izleyicilerimiz daha iyi bilir.
Ağzımızla keselim mi?
Şimdi ağzını kes, herkese eşit bir parça ver.
Şş, gelsene.
Bizde daha önce böyle pasta olmamıştı.
Bu bir tür kompot zıplatı.
Lanet olsun. Çok kötü bir şekilde düştüm. Kusalacak. <laughs>
Adı gerçekten Kristet.
Alina. Bizde Siren Head üç kedi yoksa ne?
Sen kardeşimin canını yaktın.
Üç kedi. Üç kedi.
Bu tanıdık bir
Üç kedi.
Hadi.
Evet evet geliyorum.
Bruno sesin buradan geldiğini düşünüyor.
Bilmiyorum ama bilgisayarın kendi kendine bir şey açması garip.
Saat üçte uyanık olmak garip değil. Bu tamamen normal.
Alina bu üç kedi hakkında bir çizgi film.
Burada kalıp izleyelim mi?
Eh.
Tamam hadi çizgi film gelsin. Harika.
Kırmadı mı?
Üç kedi. Dinle Alina. Bu çizgi filmi izlemeden önce bir şeyler yapıyorduk ama unuttum.
Bu artık önemli değil. Üç kedi.
Gerçekten önemli değil. Alina, başka bir odada birileri gülüyor. Hemen gidip kontrol edelim.
Kardeşimin ölme, ölmesine neden oldun.
Çizgi filmi izlemek mümkünken yürüyorsunuz.
Küçüğüm ama senden daha güçlüyüm.
Sen git ve ben nöbet tutarım.
Beni asla öldüremezsin.
Bekleyeceksin. Bu Orada gerçekten şu an bir...
Geber lanet olası şey.
Dinle Alina, hemen gitmemiz gerekiyor. Tamam, burada kal ama kontrol edeceğim.
Kiki.
Burada biri mi gülüyordu? Kompot ve karamel ama neden pastamın yanında duruyorsunuz?
Aslında bu bizim pastamız. Orada üzerindeki bize bak.
Bu bizim pastamız.
Öyle mi? O zaman seni pasta yapacağız.
Bu ben. Alina ile bizim için
Geber lanet olası şey. Kardeşimi asla öldüremezsin.
Sana pastayı sizinle paylaşabilirim. Hepimize yeter.
Sonra hepsi babanın çayını ve annenin reçelini içti.
Kardeşim.
Son.
Ayaklarım şu an daha iyi oldu.
Her zaman yapıyorum. Seninki deli ve orada neler olduğunu ve nasıl oraya geldiğimi hatırlamıyorum.
Ee, Saitama neden yerde? Yaptım deme.
Ve Bruno kayboldu.
Dumanlar çıkıyor oğlum üstünden.
Belki de beynimle ilgili bir şey yaptı. Ve şimdi pastamı yiyor. Bruno gel Gerçekten çok yüzsüzsün.
O, onu nasıl becerdin?
Hayır.
Saitama!
Hayır, o pastayı yedi.
Ay çok teşekkür ederim hayatım, sağ ol.
Bunu ona asla affetmeyeceğim. O nerede? Nerede olduğunu anladım.
Saitama iyi misin?
Şimdi şöyle, Ama neden bağırıyorsun? Saklanıyorsan düzgün saklan.
İyi misin?
Kesinlikle ve daha fazla.
Yanıyor oğlum çocuk.
Çantaları yer değiştireyim. Ulan zıp çıktı. Ne yapıyorsun? Çantaları değiştiriyorsun bir de gözümün önünde. Bugün şanslı günündesin, al çantayı, sesini çıkar. Ne alacağım be senin çantanı?
Oh, ben onu senin seni öldürdüğünü zannettim onu.
Versen benim çantamı. Donum var, çorabım var, vermem çantamı.
Onun seni öldürdüğünü zannettim. Ama nasıl olur bu?
Çantayı ver hele bana bakayım bir.
Bruno'ya ne yapıyorlar?
O seni öldürmedi mi?
Ondan pasta mı yapmak istiyorlar?
Sakın düşündüğümü yaptım deme.
Onları oyalamak için bir fikrim var.
Havuza gitmek istiyorum.
Kesinlikle.
Tam elektrik verirsek uyanır bence ya. Aa! En azından artık yanmıyor.
Şimdi onları kandıracağız.
Edin. Ne yapmam gerekiyor?
Ama hala ölü.
Galiba meşhur kaybolan kırmızı mı?
Aa, doğru ya, bu dünyada ölenler kayboluyor.
Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Hadi çocuklar buraya gelin, buraya, buraya.
Kardeşim ama bunu yapmak zorunda mıydın?
Allah'ım dişleri kes. Kızım siz iyilikten anlamazsınız. Paketin üstüne bak.
Öldü şimdi, ne yapacağız?
Çıkalım.
Kız kanka, on yıl öncesine ait selfie
Dın dın dı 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 dın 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 dın.
Ban, bandı çıkar.
Her defasında hayaleti kandırıyor. Ancak bir gece hayaletin ağladığını
Hadi yardım et.
Bruno neden böyle dolandın?
Dın dın dın.
Peki bu kendimi bağladığımı mı düşünüyorsun? Bunlar hep bu çılgın kediler. Karamel ve komposto.
Hey, it's me Goku.
Tamam hadi.
Bana burada ne yapmak istediklerini bilseydin.